Öncelikle yeni sezon hepimize hayırlı olsun. Ee, yeni sezona e, hazırlıklarımızı tam anlamıyla yaptık gibi e, gözüküyor şu an. Ligin ilk maçları biraz zor olacak. Bunun bilincindeyiz. Ee, Trabzon gibi zor bir deplasmanda ilk maça çıkmak, e, daha önce de söylemiştim, hem iyi hem kötü. Biz e, iyi ve olumlu yanlarını e, değerlendirmek istiyoruz. E, takımdaki çocuklar çok istekliler, çok e, arzulular bu konuda. E, zihinsel anlamda da maça e, hazırlar. Artık gideceğiz, orada oynayacağız, bakalım hayırlısı, öyle söyleyeyim. Sakatlarımız var. Ee, Aras Yılmaz e, bir üst adalesinden sakat var. Sakatlığı var, e, yırtığı. O bir ay kadar bizimle olamayacak. E, Alperen diye bir Karasu'dan aldığımız bir arkadaşımız var. O da bayağıdır sakat. üç haftadır sakat. Bir üç hafta daha sürecek gibi duruyor. E, bir de takım kaptanımız Efe Küçük'ün bir sakatlığı var. Ona bir bakacağız. O da zor gözüküyor açıkçası bu maç için. E, şu anda üç tane sakatımız var.
Üç oyuncu görünüyor.
Evet. Kamp sürecimiz gayet güzel, verimli geçti. E, biz fiziksel anlamdaki gelişimimizi e, burada İzmit'te kamp yaparak da iyi geçirdiğimizi düşünüyorum. E, yönetimimiz sağ olsun e, İç, İç İzmit'te bize bir e, otel ayarladı. Kendi tesislerimizde antrenman yapma şansı bulduk. Güzel, verimli geçtiğini düşünüyorum. E, taktiksel antrenmanlarımız olsun, yeni gelen arkadaşlarımıza e, bu sistemi oturtturmak anlamında olsun, gayet güzel bir süreç geçti. E, bakalım artık lige bunu nasıl yansıtacağız, bunlara bir bakmak lazım. E, hazırlık maçlarında bunları kısmen gördük. E, yaptığımız hazırlık maçlarında gelişerek, son maça kadar gelişerek giden bir e, gelişimimiz var. E, en son Bursa'da oynadığımız Bursaspor maçında da e, genel anlamda iyi görüntüler verdik. E, ama tam anlamıyla hazır mıyız? O maçta değil ama eksiklerimiz var ama giderilebilecek eksikler bunlar. İyi oyunumuzu, iyi oynadığımız bölümleri Trabzon maçında genişe yayabilirsek e, lige iyi bir başlangıç yapabiliriz diye tahmin ediyorum. Efe katıldı Fenerbahçe'den aramıza. E, onun biraz zamana ihtiyacı var, birkaç haftalık gibi öyle görünüyor. E, bunun gibi birkaç tane daha var gibi ama olmayabilir. Hani biz e, çok ona bakmıyoruz açıkçası. Ama e, hedefimiz doğrultusunda yukarıya atabileceğimiz potansiyelde oyuncu e, gelirse ona bakarız. Olmazsa kadromuz zaten e, yeterli gibi. Olmasa da e, aşağıdan alabiliyoruz. Yani aşağıdaki oyuncuları yukarıya taşıyıp onların da gelişimine katkıda bulunabiliriz. Ama şu anda net şu beklentide olduğumuz bir transferimiz yok şu an için.